Merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Yeni bir ÇiftçiCraft bölümüyle birlikteyiz. Bu bölümde bakın etrafı düzenledim. Arkadaşlar tarlaları falan hasat etmeye başlayacağız. Aklımda çok güzel planlar var bu bölümle ilgili. Dehşet bir mod var arkadaşlar. O moda başlayacağız bakalım. Özellikle tarlaları yapmak ve bazı mesela seedleri otomatik biçimde yetiştirmek için efsane bir mod arkadaşlar. Şimdi o akşam oluyor lan. <laughs> Hızlıca uyuyalım. Gündüz gündüz uğraşalım. Sonra canavarlar da uyuyor bizim burada. Hadi akşam olmak üzere. Akşam olmak üzere. Bu arada farkındaysanız etraf biraz daha parlak yeşile sahip. Çünkü biyom değişti. Ben aynı seed'den tekrar dünyayı oluşturmam gerekti. Mod paketini güncelleyip duruyorum ya. Çöktü arkadaşlar. <laughs> Önceki dünya çöktü. Bu dünyayı tekrar oluşturmam gerekti. Ya küçük ev vardı zaten. Bir de tarlamız vardı. Başka bir şey yoktu arkadaşlar. Şimdi bir uyuyalım. Gündüz olsun. Mod paketi bitmek üzere arkadaşlar. Hatta sağ üstteki kartta ilk halini bulabilirsiniz. Linkini koyacağım ben Technic Launcher'dan. Videosunu çekmeyeceğim çünkü mod paketinde halen ufak değişiklikler yapıyorum. Videosunu çekeceğim vakit hani kafamda tam oturduğu zaman çekeceğim. Şimdi bakın arkadaşlar, burada böyle bazı seedler eksik olabilir. Bazı tohumlar eksik, hatta kesin eksik. Dedim ya harita çökmüş de aynı seed'i tekrar oluşturdum diye. Şimdi bize ilk olarak böyle birkaç tane yetiştirmek için şu patatesi alayım. Bu kornu denemek istiyorum. Şu mısırı denemek istiyorum. Onun dışında kahve var. Aa, çilek var. Çileği denemek istiyorum. Bu çileği direkt yetiştirebiliyor muyum ya? Bunun tohumunu veriyor musun bana? Aa, veriyor. Tamam, direkt güzel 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 güzel. Çileği veriyor. Bu ne? Parsnip diyor. Ne bilmiyorum. Burada bu pirinç var. Aa, pirinci de deneyebiliriz. Ama meyve denemek istiyorum. Aha, soğan var. <laughs> Tarlaya ektim soğan. Süper. Az tohumumuz var ama merak etmeyin. Hatta tam olarak da işimize yarayacak. Farkındaysanız tarlaları bu şekilde çoğalttım. Elimizde çok tohum olduğu zaman, bu arada şunu hasat edelim. Elimizde çok tohum olduğu zaman buradaki tarlaları ekeceğiz. Tamam mı? Mesela bu buğday gibi. Şimdi bu hasattan çıkan tohumların bir kısmını şu tarlanın bir tanesi daha dolduracağım arkadaşlar. Çok ama çok buğday gerekiyor dediğim gibi. Özellikle kümes yapacağımız vakit. Ulan yanlışlıkla seni besledim. Bir yürü git. Öldürmek de istemiyorum. Zıplayacak şimdi burada. Ama seni şimdi öldürebilirim. <laughs> Gel buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Geber. Aa, bu ne lan? Aa arkadaşlar. Kum. Aa, kum tavuğu var. Sen çıkın.
4 dakika sonra bir kum daha pırtlayacak bu. <laughs> Süper. Süper süper süper. Bayılıyorum ya. Bu tavuklara da alacağız arkadaşlar. Ama bu bölümde değil. Çünkü daha fazla buğday gerekiyor. Hazır olmamız gerekiyor. Özellikle onların kümesini yaparken kuluçkaya yatacakları yerleri yapmak için arkadaşlar, işte yumurtlayacakları yerleri yapmak için buğday gerekiyor bize. Dediğim gibi buğday blokları falan gerekiyor. Hay bale diyor ya. Tamamdır. Şunu bir sen mi? %86 olmuş pislik. Bir sen bitmemişsin zaten. Neyse. Bayağı bir topladık. Bunları birleştireceğiz. Bunlardan hatch yapacağız. Thatch diyor. Aa hayır. Böyle değil. Full block olmuyor ki. Bu başka bir şey. Bu neydi bu arada? Harvest Craft mı bu? Quark. Ha, Quark'tan geliyor. Karıştırdım. 3'e 3 diziyoruz arkadaşlar. 2'ye 2 değil. Hay bale için. Şimdi elimizdeki tohumları ekeyim arkadaşlar. Bir ya da iki tarla ekeyim. Çünkü tohumlar önemli. Zaten diğerlerinden de hep az tohumumuz var. Mesela soğandan az var. Harvest Craft'ın tohumu bu mesela, bir tane var. Bir de çilek var, bir tane var. Ama bunlar için çok güzel bir fikir var aklımda. İşe yarayacak mı emin değilim. Beraber deneyeceğiz bakalım. <laughs> Otomatik bir biçimde yetiştirmeye çalışacağız. Ama nasıl olacak bilmiyorum. Bilmiyorum çünkü denemedim. <laughs> Nasıl olacak bilmiyorum çünkü denemedim. Bir de yer de seçmedim. Yer seçelim. Kaç tane? 50 tane kaldı. 50 tane bunun yarısını anca doldurur. Kötü görünmesin diye yapmayacağım onu. Tamam. Bu tohumları atalım yerine. Kötü kötü görünürdü arkadaşlar. Yarısını dolduracak çünkü. Tamam. Aa, burada var aslında ama tamam, sıkıntı değil. Şimdi arkadaşlar bize ne yapmak istiyorum biliyor musunuz? Şurada bizim wooden planter var. Aa, her türlü tohumu eker, biçer, toplar diyor. Bakalım gerçekten de her tür tohumu mu yapıyor? Yapması zor görünmüyor. Sadece tahtadan ve taştan yapılıyor görünüyor. Tahtadan olanı var zaten. Taştan olanı var. Upgrade edebiliyoruz. Sonradan demirden olanı var. Elmastan olanı var. Ve tabii ki de hangisini yaparsanız daha çok alanı ekebiliyorsunuz. Hani ona göre değişiyor. Tahtadan olan 1 olması gerek. Yanılmıyorsam. Taştan olan 3 olması gerek. Hatta taşı sanırsam yapabiliriz be. Dur bakayım. Stone planter. Bakayım. Aynen wooden planter, bir tek taş pişiriyoruz değil mi? Taşı pişiriyor muyuz? Galiba aynen stone taşı pişiriyoruz. Okey, yaparız abi. Yaparız. Bize birazcık taş pişmesi lazım. Tamamdır. Pap pap.
Peki. 4 ya da bu da olsun hadi. Anca yeter. Taşlar pişsin. O pişene kadar ilk önce tahtasını yapalım. Çünkü taşı yapabilmek için bu ekici arkadaşlar. Ekici, dur, furnace, bir tane ondan yapıyoruz. Bir tane ondan yapıyoruz. Taş yapıyoruz. Sandık yapıyoruz. Bir saniye. Şu şekilde. Fırın, okey. Fırın gerekiyor. Çünkü <laughs> bunun enerjiye ihtiyacı oluyor muhtemelen. Onu pişirebilmek için fırına. Bir tane sandık, bir tane çapa. Tamam. Hop. Okey. Bir tane çubuk. Bir tane sandık. Bir tane çapa. Tamamdır. Bir tane de çapa yaptık. Okey. Şuna tıklayalım şimdi. Shift click. Oo, hepsi var diye geldi. Sonra da bunun içinde taştan çapa gerekiyor. Şöyle. Şöyle. Aslında iki tane taştan çapa yapsam daha iyi. Çünkü bu makinenin çalışması için de çapa gerekiyor. Araç olmadan çalışamıyor. Süper. Kaç tane pişti? Aslında yeterli bu ya. Tamam, yeterli yeterli. Abartmaya gerek yok. Bütün malzemeler sanırsam hazır. Evet. Taştan planter'ı yaptık arkadaşlar. Budur. Stone planter. Niye bir tane yaptım? İki tane yapacaktım. <laughs> Tamam, iki tane yapalım. Sıkıntı değil. Malzememiz var. Ve 3 tane daha. Bir tane yaptı. Niye öyle oldu? Bir saniye. Ne eksik? Tahta mı eksik? Tahta. Evet, tahta eksik, özür tamam. <laughs> Bunu her türlü tahtadan yapabiliyoruz değil mi? Aa evet arkadaşlar. Her türlü tahtadan da yapabiliyoruz. Tamam. İki tane daha yaptık. Aynı şekilde. Allah Allah, otomatik olması gerekiyordu bunun ya. Gıcıklık yaptı. Galiba tahta farklı ya, o yüzden yaptı arkadaşlar. Tamam, tahtadan yaptık 3 tane daha. Kaç tane taşın pişti? Güzel. Kaç tane taşın pişti? Bu kadar var. Bap. Ya 2 tane oluversin. Şimdilik 2 tane olsun, bunlar da pişsin arkadaşlar. Farkındaysanız şimdi böyle bütün çevreye arkadaşlar çit çekiyorum. Tamam mı? Çiftlik dediğiniz zaman genellikle böyle çiftliğin etrafında çit olur. Öyle bir fikir düşündüm ama emin değilim. Emin değilim, kaldırabilirim. Çiftliğin ortası burası olacak kısmen. Buradan yol devam edecek arkadaşlar şu şekilde. Buradan buraya kadar, ta şu tepeye kadar yol devam edecek. Aklımdaki fikir şu. Şu tepeye ev yapayım diyorum. Aa.
Oğlum değişik değişik tavuklar var, süper oğlum, sizi kaybetmek istemiyorum lan. Neyse toplayacağım bir ara size. Şuradaki tepeye arkadaşlar ev yapayım diyorum ilerleyen zamanda. Şöyle yüksek hafiften bir ev yapayım. Ve buradan her yeri görebiliyoruz. Manzaramız süper. Değil mi? Çiftlik orada belki birazcık uzak kalıyor. Daha yakın yapabilirim. Mesela buraya yapabilirim. Çok uzak olmasın. Maksat hani manzarayı iyi göreyim. Bu çitleri de geriye alacağız ileride. Şimdilik hayvanlar aşırı dolmasın diye içeri yaptım. Bir iki tane giriyor ama böyle bir iki inek falan sıkıntı değil. Şimdi onu neden bunu söyledim? Çünkü bu koyacağımız makinaları da ona göre bir yer yapalım. Ona göre planlayalım istiyorum. Şurası iyi. Tamam mı? Şurası iyi. Burada makine tarlası yapabilirim abi. Ona göre işimizi görür. 1, 2, 3. Burada başlangıç 3'e 3 olduğunu düşünürsek bunun. Tamamdır. Şu şekilde yapalım. Tamamdır. Buraya arkadaşlar planter'ı koyuyoruz. Bunun planter'ın çalışma mantığı range 1 diyor. Sana bunu verebiliyorum. Sana taş tahtadan sana kesin kesin öylesin. Dur dur. Taştan ona <laughs> çapa vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Verelim. Taştan sana çapa verelim. Yeterince taşımız da var. Nerede bu? Heh, gel buraya. Crafting table. Akşam oldu lan, akşam yaptık. Vallahi akşam yaptık. 2 tane yapayım. 2 tane lazım. 2 tane makinamız var şimdilik. Süper. Bunu arkadaşlar çapa veriyoruz. Ondan sonra tohum veriyoruz. Tamam, tohumu da oraya aldı. Buraya da herhalde hasat ettiklerini alacak. Şurada kömür alıyor. Tamamdır. Gidip uyuyalım. Aa, akşam oldu. Arkadaşlar her yeri yeterince aydınlatamadım. Görüyorsunuz. Tarlaların oraları aydınlattım. Bize kabak lazım. Kabakla aydınlatmam gerekiyor. Çünkü meşale kötü duruyor. Böyle her yerde çıbık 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 meşaleler kötü duruyor. Fakat yerleri kabakla aydınlatırsam, Jack of Lantern'la aydınlatırsam süper görünüyor arkadaşlar. Bu arada kömür almayı unuttum. Fark ettim, fark ettim, merak etmeyin. Panik yok. Panik yok. Nerede lan kömürler? Heh. No panic. This is American technology. Tamamdır. Şimdi kömürümüzü de aldık. Tohumu da koyduk. Bakalım ekecek mi? Çünkü bu mod, tamam mı? Modun tohumunu ekecek mi? Emin değilim. Vallahi bilmiyorum. Şimdi kömürü de verdik. Waiting diyor. Lan! Oraya değil. Manyak. Aa, bir tane ekti.
Ama otomatik ekti. <laughs> Bu şekilde otomatik ekiyor arkadaşlar. Bizim zaten bir tane tohumumuz olduğu için sıkıntı yok. O yüzden bir tane tohumu eksin dursun. Zaman içerisinde bu çoğalır. Bizde şey var mı ha? Abi. Burada var ya. Burada şey tohumu arkadaşlar, kemik tavuğu gördük. Bak şu var ya, şu büyüsün. Sen ne zaman büyüyorsun lan? Bize kemik düşürsene. Şş. Ne zaman büyüyorsun sen? Seni büyütmemiz gerekiyor. <laughs> Seni büyütmemiz gerekiyor. Bunu nasıl büyütüyoruz biliyor musunuz? Tohumla büyütüyoruz. Süper. Abi şey bulmam gerekiyor. Bu tavuklar bize çok lazım olacak arkadaşlar. Animal Net'le bunları toplayabiliyoruz. Lan bunu yapabilirim lan şimdi. En azından bu bölümde toplayalım tavukları. Çok işimize yarayacaklar arkadaşlar ileride. Bizim atın yanına koyarız, sıkıntı değil. <laughs> O seed de var. O efsanesin ya. Efsanesin. Budur. Aa! Seed dedim değil mi? String var. Budur arkadaşlar. Onu alalım. Bir de yanımıza tohum da alalım. Nasıl büyüyor demiştim ya. İzleyin şimdi. Hızlı büyümesini sağlayacağız ona. Gel buraya. Hem bu arada da tohumumuz büyüyecek mi? Onu da beklemiş oluruz. Görmüş oluruz. Tamamdır. Seni de alacağım. Hepinizi alacağım. Mesela ondan gördüğünüz gibi arkadaşlar kum çıkıyor. Kum pırtlıyor. Bu kemik de gel buraya. Yay, içine kemik de bize tabii ki de ne pırtlayacak? Kemik. Gerçi yok. Kemik tozu. Kemik tozu yapıyor galiba. Kemik değil de. Bize kemik yapacak. Güzel, budur. Böyle yapıyoruz. Tohumla bunu beslediğimiz zaman senin büyümen gerekiyor. Büyür müsün lütfen? Normalde üstte süre yazması gerekiyor. Şu kadar süre sonra büyüyecek gibi bir şeyler yazması gerekir. Enteresan. Kendi haline bırakalım, büyür o. Diğerlerini de koyalım. Şey de değerli, oradaki flint de değerli. Zaten bize ilk galiba kemik gerekiyor. Ondan sonra kum gerekiyor. Galiba flint de gerekiyor. Bunlardan farklı farklı tavuk türlerini yaparak melezleştirebiliyoruz arkadaşlar. Efsane olacak ya. Melezleştirebiliyoruz bunları sonradan, bu tavukları. Şu bizim flint'i de bulalım da çakmak taşı tohumu. Hey çakmak taşı. Gel buraya. Tamam, en değerliler bunlar arkadaşlar. Gözüme çarpan. Özellikle hani her birinden birer tane olsun da sonradan melezleştirip çoğaltacağız zaten. Çok güzel bir <laughs> kümes yapacağız ya. Süper bir şey var aklımda zaman içinde. Güzel. Bunu yaptık. Gidip bakalım şimdi bakın. Bizim makina otomatik çoğaltıyor mu abi? Buna upgrade de yapıyoruz galiba. Yanılmıyorsa bakın şimdi. Buna upgrade yeri de var. Tamam mı? Şuraya progressive yazayım tekrardan. Progressive. Upgrade yaparak daha büyük alanlara ekmesini sağlayabiliyoruz. Mesela taş upgrade. Bu taş upgrade'i yapsak mı acaba? Nasıl yapılıyor abi?
Böyle redstone gerekiyor. Redstone var mı bende? Redstone yok galiba ya. Ama bu şekilde büyürsün ha. Bende kemik var mı? Kemik tozu. Hızlı büyütebilir miyim acaba onu? Merak ettim. Merak ettim. Yapabiliyor muyum? Kemik tohumu. Ama kemik tozu var. Bir tane var. Aa, tavuğun birisinden düşmüştür bu kesin. <laughs> Kesin tavuğun birisinden düşmüştür bu. Ha, iyi iyi. O tavuk nerede acaba? Nerede lan o büyük tavuk? Bulacağım seni. Etrafta başka tavuklar da var. Onları da keşfederiz. Şimdi seni böyle büyüttüğümüz zaman %67 oldun. Aa, keşke 90 falan olsaydın. Şanssızlık. Şimdi bunun 3'e 3 olduğunu hesap ediyorum. Şu çit kalkacak yakında. Bir boşluk. Tamam. Bir boşluk. Şuraya bir tane daha makine koyalım. Tamamdır. Gel buraya. Bizim kazma nerede? Böyle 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 kırılmazsın değil mi? Kırılacağım mı lan? Kırılma. Yok olma lütfen. Aa, yok oldu. <laughs> Pislik ya. <laughs> Tahmin ettim bunun olacağını. Pislik. Kazmayla kırıyorsunuz arkadaşlar, evet. Yani şansımı zorlayayım dedim. Sizin için. Siz yapmayın ben yapayım dedim sizin yerinize. Çaktırmayın, bilerek yaptım arkadaşlar. Ya. Arkadaş çiftçi olunca bak, çiftçi olduğumuz ne kadar belli ya. Kazmayla işim yok ya. Harbiden kazmayı yapma gereği duymadım. Gerçi yaptık da hani taş falan topladık. Ama hani başka kazma yapasım gelmiyor. Sadece böyle çiftçilik yapasım geliyor. Beni adama bak, deli etme beni. Tamam mı? Adam hasta etme. Zaten bir makine kaybettim. Yürü git. Pislik. Tamamdır, bu taşlarım bayağı pişmiş. Süper süper süper. Bu taşlar pişmiş. Her şey var mı? Her şey var. Güzel. Niye bir tane yaptın? Bir tane daha mı tahtadan taştan? Kesin taştan aynen. Bize çapa gerekiyordur. Budur. Hop. Tamamdır. İki makine daha yaptık arkadaşlar. Bu iki makinayı da koyalım. Yerleri belli olsun. Yerleri belli olsun. İstediğim o. Budur. Sana strawberry, çilek tohumu. Bir de senden şey almam gerekiyor. Kömür. Gel buraya. Hop. Bu kadar kömür sana çok kardeş. Bu kadar kömür sana çok. Evet, bir tane daha tabii ki çapa gerekiyor. Gerekmese şaşardık. Deli gibi. <laughs> Deli gibi çapa yaptık ya.
Ver lan, bir tane daha yapayım bari. Yapmışken hazır. Tamam. Çapa koyduk, tohum koyduk, kömür koyduk. Budur, üstünde bir tek toprak yok arkadaşlar. Evet. Ve pat diye ekti. Olay budur. Kapatalım şimdilik. Bu ikisi olsun. Zaman içinde buraları böyle çoğaltacağım işte. Bunlar 3'e 3. Özellikle 3'e 3 çalışsınlar istiyorum. Upgrade'lerini yapacağız. Redstone'umuz falan yok. Bir sonraki bölümde muhtemelen arkadaşlar ben şey yapacağım. Ya benim biraz maden yapmam gerekiyor. Şurası mesela iyi. Dur bir lan. Şuradan mesela nereye gidiyor bu? Hiçbir yere gitmiyor. Rezil bir maden bu. <laughs> Ama yine de aydınlatayım lan, canavar doğmasın. Tamam. Aa, kömür var, güzel. Güzel bir maden girişi bulmam gerekiyor benim ya. Sağlam bir maden girişi bulmam gerekiyor. Böyle derinlere, dünyanın derinliklerine doğru. 80 bin. <laughs> Aa, bir tane daha flint bulduk. Gel lan buraya. Flint! Ve flint düşürmüş. Flint pırtlamış bize flint. Gel buraya. Oo güzel, flint yakaladık. Oo işte kemik. Büyük kemik. Gördünüz mü? Büyüdüğü zaman öyle oluyor. Sen dur burada. Gel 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 gel. Oğlum burası bir sürü kemik dolu. Oo süper. Süper. Aa burası tavuk dolmuş. Efsane. Şanslıyız lan. Süper arkadaşlar. Güzel. Büyütelim mi? Şeyi büyütmek istiyorum. Bu kemik tozları o yüzden lazım. Tohumu büyüteyim. Ne olacak? Hani nasıl hasat edecek? %67. Tamam, %100. Oo, otomatik topladı. Topladım. Peki nasıl yaptın? Bakayım. Aa, direkt tohuma koyuyor abi. Süper. Ama şöyle bir sıkıntı var. He, bunu da demek ki direkt ekebiliyorsun sen. Bir saniye. Bunu tohuma çeviriyoruz ya. Tohuma çevirmeden de direkt ekilebiliyor. Ama direkt de yiyebiliyoruz buna bakın. Direkt de yiyebiliyorum. Bakayım. Aa evet tamam. O yüzden tohum olarak görüyor. Süper arkadaşlar. Süper. Plan işe yarayacak. Aha, plan işe yarayacak. Ama bize redstone gerekiyor. Bu upgrade'leri yapacağız. Hatta demir aslında demir yapmamız gerekiyor. 3'e 3 değil de demir kaçsa artık 5'e 5 mi 10'a 10 mu neyi bilmiyorum. Demirden yapmamız gerekiyor. Bakın demir upgrade için de bu gerekecek ve demir planter için de o blok gerekiyor lan. Oha. Oha. Hacı. <laughs> Bayağı kasacak bu. Oo yandık. İşin güzel tarafı arkadaşlar, bu makinaların bize madencisi de var. Tamam mı? Ondan sonra jeneratör de yapabiliyoruz. RF güç yapıyor. Gerçi bizim RF'le pek işimiz yok ama ondan sonra öldürücü var. Otomatik mob farmı yapabiliriz eğer spawner bulursak.
Animal Farmer var. Bak bak bak. Sütlerini toplayabiliriz hayvanların. Ondan sonra yünlerini toplayabiliriz. Koyunların üstünde bakın öyle yazıyor, okuyorum size. Ve işin en güzel tarafı şey de var. Crafter var. Bir de nerede lan? Ağaç. Ha, chopper var. Ağaç arkadaşlar. Oduncu da var. Ağaçları ekip toplayabiliyoruz. Yine bunun kadar basit mantıkta. Hatta ağacı yaparız muhtemelen biz kısa bir süre sonra. Ağaç nereye yapayım bilmiyorum. Ağaç bizim ormanı. Bizim ormanı nereye yapayım bilmiyorum. Güzel bir yer seçeceğiz. Önümüzdeki birkaç bölüm zaten böyle yerleşim ufak ufak belli olacak. Hani şu anda halen tam belli değil. Halen geçici evde kalıyoruz. Çünkü bir sürü ama bir sürü şey yapmamız gerekiyor. Tarlaları ayarlamamız gerekiyor. Evi yapması kolay. Çok güzel ve şirin bir ev yapacağım. Çiftlik evi yapacağım arkadaşlar. O vakte kadar. Oo, süpersin oğlum. Süpersiniz lan. Büyümüş bir de. Diğeri büyümüş aynen. Kendi haline bırakınca büyümüş. Bu arada Animal Net nerede? Arkadaşlarınla takıl sen de. Süper. Güzel arkadaşlar. Seni de dur şuna kullanacağım. Pıp, çileği kullandım. Bak direkt oldu bu %100. Bak kardeşin gibi ol. Sana verdik %67 olmuştun. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Otomatik tarlalarımızı da yaptık. Bunları upgrade yapacağım. Sadece göstermek istedim hani nasıl yapılıyor. Madencilik yapmak gerekiyor bu upgrade'leri yapmak için. Redstone, demir falan gerekiyor. Bir sonraki bölümde de bunların upgrade'lerini yapacağız muhtemelen. Ve sonrasında da yeni çiftlik evimizi yapıp sonra da kümesimizi falan yapmaya başlayacağız. Adım adım ilerlemeye devam arkadaşlar. Seriyi beğeniyorsanız deli bir like atmayı unutmayın. Bu arada mod paketinin ilk versiyonu da sağ üstteki kartta link ekleyeceğim. Teknik Launcher. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.